Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, öncelikle şimdi bir önceki videoda bahsetmiştim. Ee, yüzde otuz drop oranı arttı diye söylemiştim. Restart'tan sonra e, gelecekti. E, ben dün bayağı bir custom denedim. Bence mükemmel olmuş. Keşke hep bu şekilde devam etse. Ve beni şu anda zaten geçmişler. Ben seksen K falan kasmıştım dün. Ee, bakalım ne kadar doğru, ne kadar yanlış onu bir görelim. Bence doğrudur diye düşünüyorum. Çünkü dün gerçekten bayağı bir item kastım. Hatta şu şekilde göstereyim. Artı üç komple doldurdum. Burada artı dörtler var. İşe yarayacak itemler vesaire vesaire. Ee, birkaç gün bu şekilde item kasma videosu olur. Ee, çünkü <laughs> maalesef ailevi ziyaretlere geçiyoruz. Ee, yani mecbur anne baba ziyaretleri oluyor, yemekler oluyor vesaire vesaire. Ee, bu yüzden birkaç gün evde olmuyorum. Akşamları özellikle. P K'larda biliyorsunuz akşamları daha çok oluyor, daha fazla oluyor. Ee, o yüzden hem şu deneyelim bakalım item nasıl düşüyor, kaç tane düşüyor, kaç hayvanda ne kadar keseceğiz. Şöyle bir başlayalım. Ee, ve büyük ihtimalle Guild Savaşı'nda da olamayacağım. Onun da bilgisini vereyim. Niye diye sorarsanız, e, normalde ben pazar günü evdeyim. Ama maalesef Guild Savaşı saat on birde bitiyor. Ben de o saatte e, işe başlıyor olacağım e, maalesef. Büyük ihtimalle e, katılamayacağım. Yani G M ile bir konuşacağım bakalım. Saat ona çekme olasılığı var mı? Çekebilirse saat ona çeksin. Ee, o şekilde bir durum var maalesef. Ee, yine dediğim gibi arkadaşlar V I P altı ile birlikte çok güzel item kasılıyor. Çok güzel item yapılıyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Trojan'ımı zaten biliyorsunuz. Ee, şu an full artı yedi. Ee, ayrıyetten King League'den hala düşmedik. İkinci sıradayız. Çok güzel G P C kasılıyor. Çok güzel item kasılıyor. Şöyle söyleyeyim. Ee, işime yaramayan itemleri ben satıyorum. Bunun bilgisini zaten daha önce de vermiştim. Şu pulüme de dursun. Pulümeyi kullanmıyoruz ama hani kaç tane artı item düşecek onun bir hesabını yapmak istedim sizlerle birlikte.
Bir de bakalım şöyle bir olay var. Ee, birkaç arkadaşa aimbot kullanıyor vesaire demişler. Yani ben şöyle söyleyeyim. Aimbot'un kullanılması burada imkansız. Onun da bir e, araştırmasını yapacağım, testini yapacağım. Şöyle bir şey, bu oynayan arkadaşlar, ben bunu hep söylüyorum. Diyeceksiniz ya işte bir bahane bulmuşsun ona sığınıyorsun ama onunla alakası yok. Ee, Exit Lag diye bir program var. Bu program e, sunucularda serbest. Yani bütün sunucularda bu olay var maalesef. Aslında maalesef değil. E, kullanılabilen bir program. Yani sizin eğiminizi vesairenizi etkilemiyor. Sadece hızınızı etkiliyor. Ben şu an sekiz ping'de oynuyorum. E, dokuz yüz küsür F P S'im var. O programı kullanan arkadaşlar yani, e, sıfır F P S'le şey pardon çok özür dilerim. sıfır pingle oynuyorlar ve F P S'leri çok yüksek. Ayrıyetten, e, yani nasıl alıştılar bilmiyorum. Bu çocuklar yıllardan beri, e, efektleri kullanmadan oynuyorlar. Yani efektsiz oyunu yapıyorlar. E, sadece Shadow kullanıyorlar. E, işte Role Scale'yi otuzda mı kırkta mı artık kaçta kullanıyorlar onu bilmiyorum. Bu şekilde oyun oynuyorlar ve yani, e, şöyle söyleyeyim, serbest olduğundan dolayı elimizden hiçbir şey gelmiyor. Ve bu oyunu gerçekten yani yalamış yutmuş derler ya, o şekilde bir oyun sergiliyor arkadaşlar. Güzel oynuyorlar. Ha şöyle bir şey tabii biz, e, toplu halde girdiğimizde maalesef ağlıyorlar. Onu da şöyle göstereyim size. Antidepresan Guild'i biliyorsunuz ki bizde Guild Savaşı'nda, e, dosttu. Onu zaten üst kısma bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Şu eş kardeşlerimizde, e, farklı bir guild açıktı. O guild'i kapatmışlar. Bunların guild'ine geçmişler. Yani ya bu kadar korkmanıza gerek yok. <laughs> Bu kadar korkmaya bir, e, gerek yok gerçekten. Komple bütün guild'i oraya aktarmışlar. Sıkıntı değil, problem değil. Onlar birleşsinler. Ben dediğim gibi Türk arkadaşları, e, toplamaya uğraşıyorum. Bayağı da kalabalık olduk. Bir WhatsApp grubumuz var. Orada işte muhabbet, sohbet ediliyor. Güzel bir olay dönüyor. Şöyle bir şey, keşke Discord, e, Türkiye'de yasak olmasa. Yani onlarla birlikte işte item kasarak, ne bileyim P K yaparak güzel bir, e, videolar çıksa ama maalesef biliyorsunuz Discord Türkiye'de yasak, herkes kullanamıyor. İşte V P N vesaire cartçurt, e, programlar kullanmanızı gerektiriyor. Ya ona da ben karşıyım. Şöyle bir olay, ben bilgisayara asla, e, dışarıdan farklı bir şey indirmedim bu oyun dışında. O yüzden onlara da çok fazla gerek duymuyorum.
Yani arada bir girersem Discord'a giriyorum, işte kim var kim yok, kim ne yapmış ne etmiş, o şekilde bir göz gezdiriyorum. Ondan sonra çıkıyorum zaten. E, TeamSpeak diye bir program vardı. Ulan otokomposu açık bırakmışız ya, neyse. Şuna iki tane daha sayacağız. E, TeamSpeak diye bir program vardı yanlış hatırlamıyorsam. E, onu bakalım çözmeye uğraşacağım. Çünkü yani ekiple birlikte oynadığınız zaman daha keyifli oluyor. P K'lardır, savaşlardır vesairedir. Ve guild savaşlarında, pole savaşlarında bu çok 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 önemli. Yani örnek veriyorum, sağ kapıya e, geldikleri zaman yazı yazmak yerine işte buradan direkt e, söyleyerek sağ kapıdalar, yardıma gelin vesaire. Ya da revlenmesi gereken kişiler oluyor. Hemen işte şuradayız, revleyebilir misiniz vesaire vesaire olması gerekiyor. Bakalım onu da ilerleyen zamanlarda ayarlamaya çalışacağım. Ya en olmadı e, Discord'dan bir şekilde yapmaya çalışacağız o olayı. Ama dediğim gibi Discord'u pek fazla kullanamıyoruz. İşte kullanmaya çalışırken oyunumuz kasıyor, internetimiz kasıyor vesaire vesaire, artık bunların bir dünya sebebi var. Şimdi şöyle bir şey, on üç K hayvan kestik. Hatta on altı K'da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane e, itemimiz düşmüş on altı K'da. E, büyük ihtimalle yüzde otuz e, drop rate artış oranı restart'tan sonra eklenmiş. Yanlış bilmiyorsam e, bugün cumartesi değil mi? Evet. Bugün bitecek diye biliyorum. E, bence elinizi çabuk tutun. Yani bu şekilde güzel item düşüyorken e, bence farm yapmayı bırakmayın. Zaten top on listesinde gösterdim size. Adamlar gene bir coşmuşlar yani bir iki yüz, yani en düşüğü iki yüz üç yüz K falan bir hayvan kesmiş. Ki zaten üç tane görev yaptığınızda yüz elli K hayvan kesmiş oluyorsunuz. E, oradaki yani görevlerden de tahmin ediyorum ki e, atıyorum top onda birinci sıraya yerleştiğinizde orada bir yani bir hediye veriliyor. Tahmin ediyorum ki garment vesaire bir şey veriliyordur. Yani bence. Onun ne verildiğini inanın ben de bilmiyorum. Çünkü top bire daha giremedim. Şurada Veraduşka diye bir arkadaş var. Şunlar falan giriyor top ona. Mükemmel item kasıyorlar. Makedon bu arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam yedi sekiz tane falan çarı var yani. Full artı altı artı yedi, bir de öyle şey değil, düşük değil bizim gibi.
Bilmiyorum, adamlar sadece e, <laughs> item yapma derdinde herhalde ve güzel item yapıyorlar. Bir de şu olay var, onu da e, bahsi gelmişken söyleyeyim. Şimdi şu ekrana geldiğinde ayrıyetten de boss e, geldiği zaman, yani boss'un bildirimi geldiği zaman çokluyu engelliyor. Bunu soran arkadaşlar var. Yani ikisi de aynı anda geldiğinde maalesef çoklu atamıyorsunuz. Ya o bug değil de değişik bir olay. Yani ikisi de aynı anda geldiği için takılı kalıyor orada sanırım. O yüzden e, çoklu atamıyorsunuz. Karakterinizi D C yedirdiğinizde yeniden başlattığınızda düzeliyor. Bilginiz olsun. Bunu da bir arkadaş sormuştu. Videoyu izlerse eğer e, ne demek istediğimi anlayacaktır diye söylüyorum. Yani otomatik çoklu falan hiçbir şey yapamıyorsunuz. Mecbur çarınızı, karakterinizi yeniden başlatmanız gerekiyor maalesef. Yani ikisi de aynı anda denk geliyor. O bazen şans yani, ona yapılabilecek bir şey yok maalesef. Şimdi yaklaşık birkaç K oldu. yirmi iki K hayvanımız olmuş. Ya bir iki gün böyle farm videosu gelecek. Birkaç işte açıklama videosu vesaire gelecek. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle söyleyeyim, P K'lar çok güzel P K'lar dönüyor. Gerçekten yani böyle en fazla bir e, yarım saat kırk dakika falan yapıyorum P K'da. Ya o da yeni uyanıyor oluyorum maalesef. Yani şu, gece vardiyasındayım. Hatta işten geldim. Şu an hani bir çıtırdan bir video çekmek istedim. Yani saat dört, dört buçuk gibi uyanıyorum. Hatta beş gibi uyanıyorum. İşte el yüz yıka, hazırlan vesaire derken e, dediğim gibi yaklaşık bir dokuz on aylık evliyim. Yani bu yüzden şeylere gitmem gerekiyor. Yani aile ziyaretlerine gitmem gerekiyor. Anne baba olsun, işte yemekler olsun, çay çorba vesaire. Mecbur bunları yapmak zorundayız. Yani o yüzden yani bu birkaç gün böyle bu şekilde bir farm videosu olur vesaire olur. Yeni gelen güncelleme ile ilgili birkaç tane harita gelecekmiş. Yanlış bilmiyorsam P K haritası. Onları öğreniriz, onları görürüz. Bugün restart atar mı tekrardan bilmiyorum. Çünkü e, yine bir önceki videoda benim söylediğim gibi oyuna restart atmadan hiçbir yenilik, hiçbir bug düzelmez. Ben bunu daha önce de söyledim. Yine söylüyorum. Yani restart geldikten sonra sanırım e, bu yüzde otuz drop item düşme olayı e, bence ortadan kalkacaktır. Çünkü gördüğünüz gibi yirmi beş K'da falan e, otuz iki otuz üç itemimiz düştü. Yani arka taraftan ses geliyorsa kusura bakmayın çünkü e, tam benim sırtımda bir inşaat çalışması var maalesef. Bazen onları da duyuyorum, uyuyamıyorum vesaire vesaire işte. Yani günlük olan rutinler.
Ve şunu da söyleyeyim, ee, izlenme oranları yani yeni kanal olmasına rağmen işte üç yüz beş yüz izlenmeler oluyor. Şöyle söyleyeyim, bunun yanında kanala abone olursanız gerçekten güzel olur. Beni mutlu edersiniz. Videoları beğenirseniz e, devamı gelir. Yani farklı farklı olaylar da çekmeye çalışırım. Sadece dediğim gibi abone olmak ve beğenmek. Bunların ikisi de zaten ücretsiz olan bir şey. Şimdiden teşekkür ederim. İşte otuz K hayvanımız oldu. Yaklaşık beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, otuz altı, e, dört tane şeyi çık, otuz iki, bir tane de onun çık. Şu an otuz, otuz iki, otuz üç tane falan item düştü. otuz K hayvanda. Yani bence mükemmel bir olay. Bir an önce e, farm yapmıyorsanız farm yapmaya başlayın. Yani en azından hafta sonuna denk gelmiş bir de. Hani e, bugün bitirir mi bitirmez mi bilmiyorum. G M ile daha konuşmadım bu olayı. Yani inşallah bitirmez çünkü çok güzel item düşüyor. Emin olun bu şekilde e, item kasarsanız, ya ben günde iki saat üç saat falan kasıyordum en fazla. E, full art yedi karakter yaparsınız diye düşünüyorum. Farmı seviyorsanız eğer. Hemen şuradan bir autocompose yapalım. Çok çok güzel item düşüyor ya. Gerçekten mükemmel item düşüyor. Şimdi ben burayı fulllemiştim. Twin City'yi de fulllemişim. E, Desert'te artı iki itemlerim var. Şöyle yapalım. E, Desert'teki artı iki itemleri şöyle bir boşaltalım. Hem nasıl farm yaptığımı, yani nasıl bir ayarlama yaptığımı siz de bence görün. Güzel olur. Şimdi artı üçleri buraya koydum. Tekrar bir autocompose yaptım. Kapattım autocompose'u. Bunları da koyalım. Bu şekilde bu şekilde ya şöyle söyleyeyim, tahmini olarak bir e, elli K hayvanda elli beş altmış tane item düşürebiliyorsunuz bence. Çünkü bunu denemek için bayağı bir e, item boşluğu bırakmam gerekiyor. Onu da maalesef şu anda yapamıyorum. Şu artı üçü koyalım. Bir daha oldu. Şimdi hiç biriktirmeye gerek yok. Kendi kendine artı üç olmaya devam etsin. Şurada var mı? Bir iki tane de şurada vardır sanırım. Bu artı üçmüş. Yani ben bu şekilde item kasıyorum. Bu şekilde item topluyorum. Bilginiz olsun. Çok da güzel toplanıyor. Ciddi anlamda çok güzel item toplanıyor. Şu an iki tane itemim artı üç oldu. Şöyle şunları da koyalım.
Ama dur şöyle bunları deserte alalım. Bütün item e, yani envanterleri ben fullüyorum artı üçle. Onu da göstereceğim şimdi size ben. Şu e, artı üç stone'imiz bitsin. Bir de dün şanslı günümdeydim ben. Şöyle göstereyim. Bir tane artı beş stone çıkardım. O Lady Luck diye bir yer var ya, on kere günde on defa girebiliyorsunuz oraya. Hatta şaşırdı. Orianna falan vardı orada. Bugün dedi şanslı günündesin. Şanslı günümüzdeyiz ama yani şu an artı beş stone'yi ben e, kullanabilecek bir karakterim ya var aslında ama artı beş stone'yi oraya koymak istemiyorum. Buraya biliyorsunuz bir tane water yaptık. Full artı yedi sadece iki tane itemi artı beş. Bu itemler de çok zor düştüğü için bunları daha yapamadım maalesef. Ona da bakalım, yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Onu bu arada ortak yaptık. Onu da söyleyeyim. Ee, Guild'de olan bütün tüm Türk arkadaşlar işte kimisi armor verdi, kimisi e, kafalık verdi, kimisi spear verdi vesaire vesaire. Bunların hepsini birlikte ortak yaptık ve çok çok da işe yarıyor Water. Bütün savaşlarda e, revleyici olarak mükemmel bir iş yapıyor. Şimdi bakalım bir tane daha çıkaracaklar diye biliyorum Water. İki tane Water bize şimdilik yeterli. Savaşlarda şimdilik yeterli diye düşünüyorum. Artık ilerleyen zamanlarda ne olur onu bilemem. Yine dediğim gibi her zaman söyledim ben bunu. Ee, gelmek isteyen olursa buyursun gelsin sunucuya. Ee, çok fazla şeyde yardım edemem ama e, ortaklaşa bütün Türkler olarak çok güzel şeyler yapıyoruz, onu söyleyeyim. Yani Türkler olarak gerçekten güzel şeyler başarıyoruz bence. Şunu şöyle uçarak yapalım, daha kolay oluyor. Şöyle çabuk çabuk bitirelim şeyimizi, görevimizi. Sizin de pek fazla ben vaktinizi almayayım. Baksana yani e, Desert Bankası'nı komple doldurduk diyebilirim. Yani yirmi tane artı üç item çıkardı. Şu <laughs> drop rate, şunları ben toplamıyorum. Bilginiz olsun. E, Archer kafalı onlar. Archer'a ben earring yaptım. Bu arada Archer da güzel oldu. Onu da söyleyeyim. Full artı altı yaptım bunları ve ringle yani üç tane itemim sadece artı üç. Onları da artı dört, artı beş yapabilirim aslında da. Ee, şu an pek Archer'la uğraşmak istemiyorum. Çünkü bir yanda Water'ımız var. O Water'ı e, hani full artı yedi yapamasam da artı altı yapmak istiyorum. İnanılmaz keyifli oluyor Water'la oynaması. İnanılmaz.
Kaç K hayvanımız olmuş? kırk iki K. sekiz K hayvanımız kaldı. Yaklaşık bir e, yirmi yirmi beş dakikalık bir videomuz olur. Enerjim çok fazla yok. Bu yüzden gerçekten kusura bakmayın. E, işten çıktım. Anca. Yani. Dediğim gibi hem bilgi amaçlı bu olay. İtem kasın abi, item kasın. İtem kasmadan e, oyunun keyfi çıkmıyor zaten. Benim standart her gün bu şekilde üç tane görevi tamamlıyorum. yüz elli iki yüz K hayvan kesiyorum. Ya güzel oluyor, bilmiyorum. Ben keyif alıyorum. Arta kalan e, bir yarım saatte de işte Trojen'i zaten biliyorsunuz burada. Trojen'de ne bileyim boss kovalıyoruz. Ondan sonra Bird Island'da birkaç tane P K denk geliyor. P K yapıyoruz vesaire vesaire. O şekilde bir e, günümüzü geçiriyoruz. Şunu da atayım. Plum, Plum işime yaramıyor. Onu da söyledim. Archer Hat var şurada. Onu da atalım. Dediğim gibi zaten elli K hayvanda yani altmış tane falan item rahat düşüyor artı iki. Rahat düşüyor. Belki de daha fazla. Çünkü dediğim gibi onu deneme gibi bir lüksüm yok. Onu denemek için itemlerin hepsini e, ayıklamam gerekiyor. O yüzden gerek yok. Sadece görmeniz e, açısından yani yaklaşık bir yarım saatte çok güzel itemler çıkartabiliyorsunuz. Çok güzel itemler yapabiliyorsunuz bence. Baksana sürekli item düşüyor. Earring düşüyor. Kafalık düşüyor. Hep yani bir de işe yarayacak itemler bunlar. M G P C kasıyorsunuz. Aslında G P C biraz arttırsa çok güzel olacak da işte. Bir onu yaptıramadım. Her şeyi söyledik. Sağ olsun ee, seviyor da beni, dinliyor da kendisi G M. Her şeyi yaptırdım. Bir G P C'yi arttıramadım. Ama onu da şu şekilde açığı kapatabiliyorsunuz. Ee, işinize yaramayan itemleri markette satarak yani çok güzel G P C toplanıyor. Çok güzel G P C kasılıyor. Ben mesela bir tane e, marketçi oturtturuyorum. yirmi tane item koyuyorum. üç gün sonra, dört gün sonra kontrol ettiğimde yaklaşık bir iki yüz K G P C, üç yüz K G P C yani maksimum o kadar oluyor zaten. Fazlası olmuyor. Yetiyor da artıyor bile. Dediğim gibi e, karakteri hala King'likten düşürmedim. Yaklaşık bir dokuz yüz K G P C'm de var. Yani bunu sadece ben item satarak yapıyorum. Onu söyleyeyim. Günde e, yani maksimum kasabileceğiniz G P C elli K G P C kasabilirsiniz. Maksimum o da yani bence. elli K görevimiz bitmiş. Güzel oldu. Bayağı da item topladık.
Şimdi şuradan Utilities'ten bunları kapatalım. Hemen Bird Island'a geçelim. Şöyle. Şuraya da bir kontrol edelim. yüz otuz üç K hayvan kesmişiz. Mesela Veraduşka yedi yüz yirmi altı K kesmiş. Daha bismillah yeni sıfırlandı. Daha dün sıfırlandı. Gerçekten mükemmel e, item kasıyor çocuklar ya. Ben şaşırıyorum onlara. Furigen verdi. Furigen pek işime yarayan bir şey değil ama olsun. Gene koyalım buraya. İki tane artı dördümüz, bir tane artı beş stone'umuz var. Aslında bir tane de boss geldi. Boss'a da gidelim hadi. Şöyle Sword Master gelmiş. O da eşantiyon olsun. Bu bosslar da kesmesi güzel. Yani fazla vuruyorlar bir de. Bu Onur kardeşimiz de geldi. Furigem, Violet Gem, Headband. Yani işe yarar item düştü mü zannetmem. Ee, Onur kardeşimizin itemleri bayağı toparladı. Artı yedi güzel item kasıyor da. Yani yaklaşık e, en fazla iki haftalık falandır bu kardeşimiz de. Ama güzel item topladı. Güzel item kasıyor. Yani sunucu bence başarılı olmaya başladı. Ee, yani keyif alıyoruz diyeyim ben sizlere. Gelmek isteyen arkadaşlar varsa yine dediğim gibi buyursunlar gelsinler. Yani bir şekilde bir şekilde şu an şöyle söyleyeyim. Bende bir tane water fazla. Gerekirse ben Trojan'e veririm. Sıkıntı yok. Oynasın yani. O benim için hiç problem olmaz. Gerekirse Water'ı veririz. Water'la oynar. Elbet bir şekilde yani e, oynamaya bir karakter olur. Bu şekilde e, şunu hemen hatırlatayım. Videoyu beğenirseniz gerçekten beni mutlu ederseniz kanala abone olmak da e, ücretsiz. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı hafta sonları. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.